Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir tarif paylaşacağım. Ee, beğeni rekoru kıran, sadece üç malzemeden yapılan e, mükemmel bir tatlı. Bu tatlının üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gerekse meyve, gerek çikolata, gerekse süs, e, ne olursa olsun e, güzel oluyor. Her nasıl yaparsanız. Şimdi e, malzemeleri gördüğünüz gibi şekerim var. Bir bardağından bir biraz daha az. E, irmiğim var ve sütüm var. Hemen bir litre sütü tencereme alıyorum. Gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Fırınsız, e, harika bir tatlı. Bunu herkes çok beğenerek yiyecek, tüketecek. İrmiğimizi de alalım. Ocakta bunu e, hemen pişirelim. E, ocağa koyup bırakırsanız topaklanacaktır. E, o nedenle e, mutlaka karıştırın. Karıştırarak pişirin arkadaşlar. Ocağa alalım şimdi. Muhallebim hazır. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ne çok e, katı ne çok böyle şey sert, e, pardon sıvı. Tereyağımızı alalım bu arada. Kaşığı şöyle bırakayım ben. Şöyle e, şekerli vanilya alalım arkadaşlar. Karıştıralım. Yağ falan iyice, iyice içinde eritelim. Ve şöyle e, bir şeyim var, kabım var. E, isteğe göre kapları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hani e, yoksa eğer e, borcam da kullanabilirsiniz. Normal evde olan e, borcam veya buna benzer. E, bunu bardaklara da dökebilirsiniz arkadaşlar. Bardağa koyup önce e, bir onu daha sonra neyse onu daha sonra bir video çekerim.
E, şu, şimdi şu kabın içerisine şöyle su alalım biraz. Karıştıralım, e, çalkalayalım ve dökelim ki e, içini dökeceğiz, e, yapışmasın. Bunu böyle yapınca yapışmayacak. Suyu dökelim. Muhallebimizi e, kaba alalım. Muhallebi kaba aldım. Ee, öncelikle arkadaşlar bunu bekletelim. Oda sıcaklığına geldikten sonra e, bir saat, bir saat dolapta bekletelim. E, üst e, ters çevireceğiz ondan sonra. E, üst sosuna ise e, vişneden oluşan bir sos yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunu dolap e, önce biraz ilk sıcağının geçmesini bekleyelim. Oda sıcaklığına gelmesini bekledikten sonra bir saat dolaba alıyoruz. Tatlımın e, üst katı için e, vişneleri aldım derin dondurucudan. E, kaynattım, biraz soğuttum. E, bu aşamada şimdi pişirmeye tekrardan başlayalım. Süzdüğüm e, vişneler e, bir küçük tencereye aldım. Vişnelerim biraz eşkimsi arkadaşlar. E, burada üç kaşık e, toz şeker, iki kaşık nişasta alalım içerisine ve karıştıralım. Ocağa alalım. Muhallebim hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Jöle haline döndü. Aslında böyle lokumlar da yapabilirsiniz. E, ben bunu e, tatlım için hazırladım. Tatlımın üzerine dökmek için biraz ilk sıcağının geçmesini bekliyorum. Tatlımın üst katı için e, muhallebim hazır. Hemen muhallebime döküyorum. Ters çevirmedim. Hepsini öncelikle alalım tatlının üzerine. Devam ediyorum. Her tarafına eşit şekilde dağıtalım. Jölem çok güzel oldu arkadaşlar. Üst e, katı ayrı ayrı güzel oldu gerçekten. Güzelce yayalım bunu.
Tatlımın süs, e, süslemesine başladım. Öncelikle her tarafını vişne, yazın dondurduğum e, vişneleri jölemizin içine koyalım. Gerçekten jöle acayip güzel oldu arkadaşlar bu arada. Buna değinmeden e, geçemeyeceğim. Her tarafına eşit derecede yayalım. Mükemmel oldu gerçekten. Böyle bir tat yok. Mayhoş, e, hani pasta alırız ya frambuazlı. Frambuaz tadında irmik tatlısı desek çok çok doğru olur. Evet. Bakın. Bir sıra daha dizebiliriz aslında. E, şunu itiraf etmek istiyorum arkadaşlar. Eğer <laughs> buraya kadar izlediyseniz. Ters çeviremedim. Gerçekten hani e, çeviremediğim için bu şekilde yaptım. Çok da güzel oldu. Bu arada hiç de pişman değilim. Çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Şurayı biraz daha yoğun yapsam daha iyi olacak. Evet bakın. Mükemmel oldu gerçekten. Görüntüsü, tadıyla mükemmel bir tatlı. Gerçekten şahane oldu. Bakın.
Yani sırf bu tatlıyı yapabilmek için e, her şeyi yaparsınız. Frambuaz tadında mükemmel bir tatlı. Lütfen yorumlara beğenip beğenmediğinizi yazın. Eleştiriye tamamen hazırım ben. Bolca beğeni, bolca yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tatlı yaptım. Bu tatlının e,